Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunu geliştirsem mi? Geliştirelim. Ben yeni bakın ben e, videoya söylemiştim zaten, bakın böyle haritalara geldim. Bu arada arkadaşlar ben size söyledim mi bilmiyorum. Tüm destemde de varmış. Neyse e, ben bir tane video çektim Clash Royale'de. E, bunun bir de ikincisini atacağım. Şu Valkyrie'yi alalım. Yine Pekka lazım oluyor. Oklarla değişti zaten. E, Valkyrie de alana veriyor. Alan hasar veriyor. Bugün sizlerle işte Clash Royale oynayacağız. E, önce sen bir başlarsan. Başla. Neyse ben başlayayım. Oo kardeşim. Fenasın ama bende goblin var ha. Kardeşim senin ilk kuleni aldık. Keşke atmayaydın. Aa, kaybettin kuleni. Şimdi Valkyrie'mi dağıttın. Kuleyi kaybettin kardeşim. Kardeşim keşke atmayaydın. Kaybettin oğlum. Neyse goblin atalım. Goblinler orayı rahat bir şekilde alır zaten. Al o, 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 ama ama nasıl? Ya nasıl? Yavru ejderha? Adam ok attı bildiğin. Ya dur ben de seni sağdan gömeceğim. Dur. Dur duvar kır. Ben seni şimdi sağdan gömeceğim. Ne attın? Avcı. Ne işine yarayacak? Al. İlk kuleni kaybettin. Tamam. Ha bir tane daha varmış. Şimdi adama bir şunu atalım. Valkür'ü şimdi saklıyorum. İskelet ordusu atarsa diye. Şimdi iskelet ordusu... Aa. Ah. Tamam. Valkür hepsini alır. İyi vuruyor Valkür. İyi bir damage'i var. Aa dur dur. Ne de almayalım. Ama yok yok dur. Goblin. Goblin versus Goblinler. Ha benim goblinler yerinde. Ben şuraya goblin fıçısı atacağım. Bir sürü goblin olsun. Ama ok atacağım. Yavru ejderha her şeyin içine girdi. Ha bende goblin yok. Goblin kulübesi kalsın. Bende de yavru ejderha var kardeşim. Ben de uzaktan atayım. beş yüz canım var. Abi ne alaka? Sen duvar yıkıcılarına git. Abi ne alaka? Ne alaka be? Af, ilk maçımı kaybederek mi geçireceğim? Galiba hiç... Ama yok, adamı gömeceğim ben. Dur. Bir tane daha olsun goblin atacağım. Adamın oku var mı bilmiyorum. Aha goblin. Ya abi Valkür'ü atamıyorum ya. Mini Pekka'la Valkür. Bir de yavru ejderha atayım. Abi adama çok büyük bir combo yaptım. Adam bu saatten sonra bana ne atacak hiç bilmiyorum. Şunu da atalım ki avcı bir, bir şey yapmasın.
Avcı hiçbir şey yapma. Tamam abi, iki tane mini pekka ne be. Hey maşallaha bak be. Valkür hepsini yiyor. Abi iki tane mini pekka nedir be? Abi adama combo yaptım. Çok iyi bir combo yaptım. Bir tane vur. Neyse aldım adam. Bak iki kulemi aldın. Ben senin üçlü kuleni aldım. Böyle. İşte böyle kardeşim. Edelim. Kemik çukuru. Mini Pekka'nın arkasına Goblin. Şimdi iskelet ordusu atacağını biliyorum. O yüzden Valkür aldım. Vay. Tamam dur, onu ben alırım. Bir tane vurman yeter. Tamam vurdun. Sen elinden geleni yaptın. Yavru ejderha versus yavru ejderha versus atalım. Sen onu hadi be. Neyse duvar yıkıcıları. Arada kaynar onlar. Koşun. Ya abi. Ne alaka bu? Neyse zaten ben alev topuyla da alırım oraları. Tamam. Ne atacaksın kardeşim? Tamam. Bir dakika, goblin atsam ne kadar güzel. Ay dondu be. Bir şey oldu. Tamam. Ne atsan at öldürürüm. Ne abicim, o ne, gözünü seveyim ya. O ne ya? Ha, tek attın. Abi bir sürü goblinim var şu anda ve aralarında mini pekka var. Ne yapacaksın sen? Kulunum olsa ne güzel olur. Ha, mini pekka ne işine yarayacak? Abicim ben senin kuleni alacağım. Boş boşuna attın her şeyi. Duvar yıkıcıları şimdi oraya gider. O kuleyi alır gelir. Ha, Pekka o kadar hızlı koşamıyor ki. Yavru ejderi attın. Ay! Neyse aldım. Adamın on dört canı var. Goblin fıçımı atarım, yenerim. Hatta goblin fıçımı almayı denesem. Neyse goblin fıçısı, goblin fıçımı atayım. Şimdi o adam bana bir kule bile almasın. Tek atar. Ama yok, oku var mı? Vur. Heh, arkaya da şey attı. Neyse. Bincilerden bir şey, bininci attı. Tamam arkadaşlar. Şimdi kart alabiliyor muyum? Ama ben proyum, anladım. Maç basit basit geçti. Sonra ha ben mezar taşlayacağım. Bende Valkür var zaten. Cadıyla şeyi almaya deneyeceğim. Devam edelim. Ben birazcık şey, bir ayarlama yaptım. Biraz maç yendim. Kemik çukuru. Çok korku. Aha. Aha. Neyse yavru ejderha hepsini sırayla alır. Hadi ama yok, şu prens beni zorlayacak. Sık. Hmm. Neyse ben de adamın bir kulesini aldım. O da benim bir kulemi aldı. Şuna bir alev topu atacağım çünkü beni çok pis öldürebilir. Ama ben daha çok hasar verdim neticede.
Neticede en çok hasarı ben verdim buna. Valkür versus Valkür. Tamam. A, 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 avcı bir şey yapma. Avcı, avcı, avcı ya. Şimdi Goblin kulübesi atalım. Adam bir sürü karşıya iksir kullandı. Ben duvar satacağım arada. Tamam, atın şunları, atın şunları. Şimdi adam yavru ejderha atacağım. Sen şu bir yavru ejderha. Adam bana bir has, iyi bir hasar verdi. Ben de şimdi ona. Valkür ne alaka? Neyse şunu bir atalım. Koş ama çok hızlı git. Koş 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 koş. Onun ikisi kuleye alabilir. Tamam. Ya abi dibine giriyor. Neyse aldı adam beni. Mini Pekka buna tek atabilir aslında. Tek atar mısın? Tek attın da. Bir de bunu halletmem lazım. Neyse atalım zaten. Ölmüşüm her türlü. Attım. Öleceğim besbelli ya abi. Ama adamı yenme şansım var. İki katı iksir lazım. İki katı iksir acilen bana lazım. Acilen bana iki katı iksir lazım. Valkürüm de yok. Şimdi ben bu iskelet ordularını nasıl yeneceğim? Valkür yok. Valkür. Valkür imdadıma yetişti. Tamam. Adamı alma şansım var. Ama bence ben alamayacağımı düşünüyorum. Adam bana ne atsa alır zaten. Ben ondan korkuyorum. Şimdi adama ben bunu ne yapacağım? Şimdi ne atacağım? Ne ne? Şunu yavruculara buraya atsam. Mini Pekka bunlara tek atamayabilir. Ben ondan korkuyorum. Abi ben adamın iki kulesini aynı anda almak istiyorum ha. Abi vur gitsin ya. Alay etme benimle. Neyse arkadaşlar devam edelim. Ben bir maç daha kaybettim. Ben şeyi denedim. Yeni haritaya gelmeyi denedim. Barbar'ın çanağı olmadı. Ne zaman geliyor? Ha tamam. Pekkan oynarım. Bir maç son maç daha yapalım. Sonra videoyu burada bitirelim. Hadi. Kemik çukuru anladık. Şimdi şövalye atsam çok zor. Şövalyeyi de arkadan verdim çünkü çok yavaş bir şey. Ama mini Pekka çok hızlı. Aa. Ya abi şimdi şu şeylerini atıyor. Ama tek atıyor ha mini Pekka onlara. Tamam. İyi bir hasar verem. Ne yapacağım şimdi ona? Ben ne yapacağım? Valkür atsam atmayayım ya. Az zaten alır. Tamam aldı. A, a, bir şey olmaz. Onlar bir şey yapamaz. Şimdi Valkür versus Valkür istiyorum. Yavru ejderha. Abi ben de bundan bundan bahsediyorum.
Abi iki yüz elli altı mı? Şövalye bir sürü şey attım. Şimdi ok atsa öldürme. Tamam, yavru ejderha vs yavru ejderha. Hadi. Helal olsun be. Mini Pekka da verdim arkadan. Adamın seviyesi düşük galiba. Bir tane daha vur, helal olsun. Helal olsun be mini Pekka'm. Bir tane daha mı vuracaksın? Helal olsun bana, ne güzel. E bir tane daha vursaydın keşke. Yavru ejderha verelim. Tek at. Neyse alsın bakalım. Bir tane de kule alsın adam. Tamam. Çok bir hasar vere veremedi. Duvar yıkıcılarını arkada verdim. İskelet ordusu atarsa biterim. Şimdi iskelet ordusu atacak kesin. Ben biliyorum seni. Ama Valkyrie o yüzden attım. Adam maçı ver, salı verdik. Neyse her türlü alıyorum zaten. Neyse arkadaşlar, video burada bitiyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Devamının gelmesini istiyorsanız like atıp benim kanalıma abone olun. Görüşürüz. Bay bay.